Merhabalar, geldik 30. dersimize. Şimdi 30. dersimizde şefler bölümünü beraber çalışacağız. Burada şefler var. 3 tane şef bizi karşılıyor. Biz de 3 tane şef olarak yazalım. Şimdi Solution Explorer'da controller tarafına beraber bakalım. Controller'da şu an şef controller'ımız var ve şef listesi de geliyor. Şimdi bizim bunun için UI tarafıyla haberleştirmemiz gerekiyor. Bakın şu kısım Chef Section 82'de başlıyor. 156. satırda sona eriyor. Gelin beraber buna bakalım. Şimdi UI tarafı içerisinde bizim DTO'larımızda ilk önce bir tane Chef DTO'ya ihtiyacımız var. Bir klasör ekliyorum. İsmi Chef DTOs olsun. Chef DTOs'ta şimdilik bize sadece listeleme lazım. O yüzden Result Chef DTO isminde bir sınıf tanımladım. Daha sonra API katmanındaki Entities'de yer alan Chef sınıfına geldim ve buradaki property'lerimi kopyaladım. Daha sonra burayı kapatıp şuraya dahil ettim. Ardından Views klasörünü açtım. View Imports'ı açtım. Buranın içine diyeceğim ki sen artık Chef DTO'su da dahil et. Güzel. Sonra indekse geldim. İndeksin içerisinde View Component'te biz burada default menu View Component değil de şurada View Component'in direkt üzerine alt tire Chef default mu diyelim, aynen Chef default component partial ismiyle bir view component ekliyorum. İki nokta üstte view component'ten miras alsın. İlgili namespace'i buraya geçtim. Şimdi burada event'teki yapıyı alabiliriz bence. Bir zararı yok. Yani bunu çünkü çok kez yaptık. Kopyaladım. Geldiğim bu kopyaladığım değeri buraya yapıştırdım. Şimdi sınıfın ismini değiştirerek başlayalım. Bu bir. İkincisi arkadaşlar şöyle ki. İkincisi Yumi Events'e değil Chefs endpoint'ine istekte bulunacak. Üçüncüsü de Result Chef DTO ile çalışacağız. Güzel. Böylece bu kısmı tamamladık. Ardından class'ın ismini kopyaladım. Bu kopyaladığım class'ı components'in içine göndermem gerekiyor. Components'in üzerine sağ tuş ekle yeni bir folder. Geldim Ctrl V dedim, yapıştırdım. Ardından klasörün üzerine sağ tuş ekle yeni bir view. Bu bir Razor View olacak ve bu Razor View'imiz ne olarak adlandırılmalıydı? Hatırlarsanız eğer default ismiyle adlandırılması gerekiyordu. Gelsin bakalım bu kısım. Bekliyorum açılmasını. Gelsin burası.
Şimdi burası geldi. Şimdi burada şöyle şu kısmı sildim. İndekse geldim. İndekste burada Ctrl D, ardından Ctrl V. Sonrasında bu await'i geldim, kestim. Bunu chef section'ın içine yapıştırdım. Daha sonra şu chef section'ı kestim. Bunu da geldim buraya yapıştırdım. Şimdi buraya baktığınız zaman burada işte belli bir satır kod var. Buraya geldim, at model liste olarak sen diyeceğim result chef DTO'yu çağır. Güzel. Şimdi professional chefs'ler yerine şey diyeyim. Profesyonel şeflerimiz. Our'la başlıyor. Şimdi devam edelim. Şöyle ki Visual Studio'ya döndüm. Burada profesyonel şeflerimiz yazıyor. Buraya da şey diyelim. Mutfaktaki profesyonel şeflerimiz. Burası da şefler olsun. Şimdi buraya baktığınız zaman şöyle bir div class'ım var. 1. Ardından şunu bir kapatalım. Bu 1. Sonra şurası 2. Şurası 3. Burada 3 tane şef alanı bizi karşılıyor. 3 tane şefimiz var. Şimdi ben bu 3 tane şefin fotoğrafının ve divlerin olduğu kısmı sildim. Bize bir tane lazım. Bir for each döngüsünü alalım. Var item in model. İndim alta, süslü parantezimi açtım. Geldim, kestim, buraya yapıştırdım. Şimdi burada baktığınız zaman şöyle geliyor. Asset image chef 1 diye geliyor. Şimdi şöyle yapalım. Wroot'tan şu klasörü kopyaladım. Geldim. Şuraya yapıştırdım. Slash adres slash. Şimdi şunu gelip keseceğim. Bunu kestim. Şeflerimize gelelim. Sağ tuş edit top 200 row dedim. Şimdi şefler içerisinde şunun image URL'ine bunu yapıştırmış olalım. Şimdilik kalsın. Onu daha sonra çekeriz oradan. Şimdi burası item nokta image URL. Daha sonra bu şefin sosyal medya hesapları var. Şimdi aslında burada nested bir yapı var. İlişkili bir yapıyla biz bunu çekebiliriz. Bu çok kompleks bir şey değil. Şimdilik kalsın. Çözeceğiz onu. Walter White yerine item nokta name surname, Master Chef yerine item nokta title ve description yerine de item nokta description yazalım. Güzel. Şimdi bunu yazdım. Ardından indekse geldim. İndeksin üzerinden Ctrl Shift W dedim. Uygulamayı sadece buradan ayağa kaldırıyorum. O sırada ChatGPT'ye gidelim. Diyelim ki sen bize şöyle şefler için içerik vereceksin. Şimdi şöyle şefler için try it out diyelim. Şunu sildim. Burayı kopyaladım. Restoranımdaki şefler için 3 tane Bir saniye. Restoran şefler için 3 tane örnek veri seti hazırla. Şöyle gönderdik. Bakalım. Şimdi şefler bölümüne tıkladığım zaman şu anda bir tane şefimiz var. Gördüğünüz gibi. Onu da revize edeceğiz. Yani şunu sadece image URL'ini almak için tutuyorum şu anda. Geldim buraya. Bakın şimdi Ahmet Korkmaz dedi. Baş şef. Kopyaladım. Geldim Swagger'a yapıştırdım. Execute ettim. Başarılı olduğunu söylüyor. Şöyle silelim. Sonra ikinci Elif Yıldız kopyaladım. Geldim buraya. Yapıştırdım. Execute ettim. Ve Mehmet Alkan kopyaladım. Geldim. Yapıştırdım. Execute ettim. Bu da geldi. Şimdi şöyle execute SQL diyelim. Şunu geldim kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Buraya yapıştırdım ve buraya yapıştırdım. Burası 2 olsun arkadaşlar. Burası 2. Şurası da 3 olsun. 3 tane şefim var. Birinci sıradaki veriyi siliyorum. Bunu sildim. Ardından sadece tarayıcımda sayfamı yenileyeceğim. Yenilediğim zaman bakın gayet güzel. 3 tane şef gelmiş oldu. Çok güzel. Şimdi şöyle yapalım. Şu kodu kopyalayayım. Kopyaladım. Requirements tarafına gönderiyorum. Oradan çekebilirsiniz siz. Requirements'ta sağ tuş ekle yeni bir item. Text file gönderelim yine. İsmi chef data olsun. Chef dataları yapıştırdım. Buradan alabilirsiniz. Görselde bir tane görsel atayım arkadaşlar. Görseli de buradan alın. Ardından GitHub'da güncelleyeyim de şimdiden unutmamış olalım. Siz bunu daha sonra çekerken kolayca erişim sağlarsınız burada. Gayet güzel. Şimdi burada baktığınız zaman şeflerin şöyle üzerine geldiğinizde sosyal medya hesapları var. Bunları bağlayacağız. Nested bir yapı var burada. Nasıl bağlanacağını anlatacağım. API'lerde biraz farklı oluyor bu durum. Şimdi Book Your Stay with Us, Book a Table alanı var. Yani bir rezervasyon bölümü. Şimdi şöyle Visual Studio'ya döndüm. Kapatıyorum bunları. DTO'mu da kapattım. Şimdi burada Book a Table section var. Şurada bir galeri bölümü var. Ondan sonra burada bir iletişim bölümü var. Burada footer bölümü var. Burada da scriptlerin olduğu bölüm var. Kaç satıra düşürdük? 376 satıra düşürdük. Daha da azalacak burası. Aslında şu footer scriptlerle beraber alınabilir. Şimdi şöyle yapalım. Bir tane view component olacağım. Bu sadece footer'ı tutan view component olsun. Bir class ekliyorum. İsmi alt tire footer default component partial. Zaten tek sayfa, yani single page olarak çalıştığı için sıkıntı olacağını düşünmüyorum. İki nokta üstte view component'ten miras al. İlgili namespace'i buraya geçtim. Ardından public IView component result invoke dedim. Parantezimi açıp kapattım. Geldim burada return view ile geriye bir view döndüm. Class'ımı kopyaladım. Views klasörünü açtım. Components'ın üzerine sağ tuş ekle yeni bir klasör. Klasörümüzün ismi Ctrl V dedim. Yapıştırdım. Sonra klasörün üzerine sağ tuş add view. Burada Razor View'i seçtim. Razor View'in ismi default olarak adlandırılacak.
Gelsin bakalım o kısım. Buradan devam edeceğiz şimdi. Çok az kaldı birbirini tekrar eden, birbirine benzer işler. Bunlar bitmek üzere. Bunlar bitince zaten çok daha yeni konulara gireceğiz. Bekliyorum açılmasını. Şimdi burası açıldı. Şöyle bir saniye, şurayı sildim. İndekse geldim. İndekste şu footer'dan itibaren şu kısmı kesmem gerekiyor. Kestim. Geldim buraya yapıştırdım. Şimdi buraya baktığınız zaman bir dakika, contact mı varmış? Footer'ın içinde contact bölümü var ama bir saniye. O nereden geliyor? O kısım arkadaşlar. Uygulamada alta inelim. Şuradan geliyor. Peki ha, şuradan geliyor. Tamam, footer'ın olduğu kısım. Şimdi biz bunu veri tabanından default bir değer ataması yapıp oradan çekebilir miyiz? Çekeriz. Follow us kısmında sosyal medya hesaplarını da çekeriz. Burada aslında partial içinde partial'lara ihtiyacımız olabilir. Şimdi adres bilgisi ve diğer bilgiler, bunlar veri tabanından çekilir mi? Çekilir ama yani şimdi dinamik yapmayalım. Statik olsun. Daha sonra düzeltiriz belki. Çok ihtiyaç olan alanlar değil. A101 8 Adam Street diyor. Mesela diyelim ki Cumhuriyet. Cumhuriyet yazamadım. Caddesi. Cumhuriyet Caddesi, New York yazıyor. Mesela buraya şey diyelim. Kadıköy Cumhuriyet Caddesi no kaç olsun? 23 olsun. Kadıköy slash İstanbul diyelim. Kadıköy İstanbul. Buraya da şey yazalım. 34100 tire Kadıköy İstanbul. Bu şekilde yazmış olduk. Contact, iletişim diyelim. İletişim. Telefon numarası yazalım buraya bir tane. Artı 90 500 430 20 info@example.com olur. Telefon, e-mail güzel. Opening hours, açılış saatlerimiz diyelim. Açılış çalışma saatlerimiz diyelim bir dakika. Çalışma saatlerimiz. 11-23 mesela Monday Saturday yerine şey diyelim. Pazartesi tire cumartesi, şöyle yazalım. 11 tire 23 pazar kapalı diyelim. Kapalı. Bu şekilde yazmış oldum. Follow us. Bizi takip edin. Bizi takip edin. Bunlar da sosyal medya hesapları. Twitter, Facebook, Instagram ve LinkedIn. Copyright Yumi, all rights reserved yerine tüm hakları saklıdır diyelim. Tüm hakları saklıdır. Designed by Bootstrap. Designed by kısmına Murat Yücedağ yazdım. Kendi adımı soyadımı ekledim. Siz de buraya ekleyebilirsiniz. Şurada Distributed Tema Wagon yazıyor. Tema Wagon ifadesini siliyorum. Buna ihtiyacımız yok.
Ondan sonra başka bir şeye ihtiyacımız var mı? Başka bir şeye ihtiyacımız yok. İndekse geldim. Şimdi bu aralığa şöyle Ctrl D yaptım. Ardından bunu geldim, kestim. Şuraya yapıştırdım ve bunun içine şu klasör ismini kopyalayıp yapıştırdım. Bakın, 300 satırın altına düştük. 299 satıra düştük. Normalde ilk başladığımızda kaç satırdı? Hatırlarsanız şayet şöyle Yumi Red index sayfası ilk başladığımız zaman bakın burada totalde 1189 satırmış ve biz bunu 300 satıra düşürdük. Yani 1200 satır neredeyse. 4'te 3'ünü temizledik. Az kaldı. Diğerlerini de temizleyip burayı bayağı böyle güzel bir formata dönüştürüyor olacağız inşallah. Şimdi burada bir hata fırlattı sanırım. Nerede hata fırlattı? Bunu bulamadığını söylüyor. Neyi bulamadı? Şunu mu bulamadı? Chef footer default component partial'ı bulamadığını söylüyor. Bir bakalım. View component'ten miras aldık. Alt footer default. Doğru değil mi? Alt footer default component partial. Doğru. Bir yeri kaçırdım galiba. Index'e bakalım. Tekrar yapıştıralım. Doğru. Footer default component partial. Default'u yanlış yazmışım. Şunu düzeltelim. Default olacak. Tamam. Şimdi doğru oldu. Tekrar çalıştıralım. Yeniden Ctrl Shift W dediğim zaman bir kere daha ayağa kalksın uygulamamız. Beraber görelim nasıl olduğunu. Bekliyorum gelmesini ve bu kısım iletişime gelelim. Bakın en alta indim. Gayet güzel istediğimiz formatta çalışıyor. İsterseniz pazar günü de bir saat ataması yapıp bunu biraz daha güzel hale getirebilirsiniz. Güzel. Böylece bu kısımda çalışıyor. Şimdi önümüzdeki derste Book Your Stay with Us, Book a Table kısmını yapacağız. Ama burada Ajax kullanacağım. Farklı bir teknoloji kullanmak istiyorum. Çünkü içeriği oldukça zenginleştirmek istiyorum. Devam edeceğiz.